Hasan yapma!
Bak yine bir Hasan.
Karşında adam var, görmüyor musun?
Bak bak hareketlere.
Ama ben de yapmak istiyorum.
Ama bunu yapmak istiyorum.
Yapma. Git başımdan bak, yapma bak, sen de oynayacaksın bu oyunu, o zaman aynısını yaparım sana.
Bir de tam adamla çalışkan falan yapsa ya.
Git.
Keşke şöyle bir kardeşim olsa ya.
Full döverdim her gün.
Hasan defol git.
Asla ya.
Hasan defol git.
Hasan gitmiyor.
<laughs>
Hasan gider misin? Gider misin?
Bak bu seni çok seviyor.
Hasan git, bir daha demeyeceğim sana bak. Hasan.
Hasan'la bir rahatsızlık var ama. <laughs>
Var var, Hasan'da var.
Bir enerji patlaması var yani, yok değil.
Hasan yapma. Bak adam geldi, yapma.
<laughs>
Allah seni var ya bildiği gibi yapsın.
Şimdiye kadar niye kalkmadı ya?
Sen bu koltuğa oturduğun zaman var ya göreceksin bakalım bir tane bir kill alabiliyor musun?
Kimi göreceğim? Ahmet'i mi?
Yapma bak.
Oğlum o tırnaklarla nasıl oynuyor lan harbiden?
Nasıl koptu?
Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim.
Abi tırnağıyla mı basıyor? Harbi tırnağıyla basıyor.
Parmağıyla basıyor ya.
Sınıyor resmen çocuk ya.
Dayıdan baksana tırnağına.
Hasan ne yaptın Hasan? <laughs> Olur olur genç yani, çocuklukta oluyor abi enerji, fazla enerjiden. Normal yani.